Merhaba sayın meslektaşlarım. Sprinkler Sistemi Kuru Alarm Vanası Hava Kompresör Hesabı Versiyon 1 programını sizlere tanıtıyorum. Bu program ile neler yapabileceğiz? Burada örnek hesaplar ile sizlere anlatacağım. İlk önce kuru alarm vanası ve hava kompresör sistemini bir anlayalım. Kuru alarm vanası nerede kullanılır? Bunu açıklayacak olur isek ilk önce Erzurum gibi soğuk yerlerde suyun donma riskinin yüksek olduğu bölgelerde kuru alarm vanası kullanma zorunluluğu vardır. Çünkü su donarsa orada yangın söndürme işlemi gerçekleşmeyecek. Otoparklarda, Erzurum gibi kapalı otoparklarda bile su donma riski var. İşte İç Anadolu bölgelerinde donma riskleri var. Peki bu havayı sağlayabilmek için neyi kullanıyoruz? Kuru alarm vanası kullanıyoruz. Arada bir klepe var. Klepe sonrası hava var. Klepe öncesi pompadaki su var. Burada şekilde görüldüğü gibi kompresör havayı alır. Bu kuru alarm vanası öncesine basar. Belli bir basınçta, işte o basıncı hesaplayacağız. Belli bir basınca kadar basar ve suyu dengede tutar. Hava ve suyu birbirini dengeleyerek aradaki kapağı kapalı tutar. Şimdi bu iç yapıyı daha iyi anlatabilmek için sizlere şuradan Excel'deki şey üzerinden devam edelim. Şuradaki resim üzerinden devam edeyim. Bu resmi buraya yapıştıralım. Kırptık. Şimdi burada şu bölgede hava var. Burada içeride gördüğünüz gibi yani her firmanın kendine özel tasarımı vardır. Buradaki bir basit şema. Firmadan firmaya değişir. Buradan hava girişi var. Burada hava girişi var. Şimdi bu hava mesela burada örnek diyeceğim. 3 barsa burada 3 bar hava var ise su 9 bar oluyor. 9'a 3 bar şeklinde bu kapak dengede kalıyor. Neden? Şuradaki kapağın yüzey alanı geniş, bu aşağıdakinin yüzey alanı dar. Zaten çok hava tehlikeli olduğu için düşük basınçlarda havayı tutuyoruz ki sağlıklı olsun. Çünkü hava çok çabuk sızdırabiliyor yüksek basınçlarda. Çünkü sudan incedir. Şimdi burada hesapları yapacağız. Şimdi kural nedir burada? Zon kuralı. Zon kuralı şudur. Düşük tehlike, orta tehlike ve yüksek tehlikede sırasıyla düşük tehlikede hızlandırıcı yok ise 1,5 metreküp boru içerisindeki hacmi aşamaz. Eğer hızlandırıcı var ise 4 metreküpe kadar olabilir. Daha fazlası var ise, yani daha fazla bir hacminiz var ise özel programlarla hesap yapılması gerekir. Düşük tehlikede 90 saniye, orta ve yüksek tehlikede 60 saniyeyi geçmemesi gerekir suyun boşalma süresi. Zaten biz O programlar bizde yok. Yani öyle bir analiz program yok. Solid yapar mı bilmem, SolidWorks ya da farklı programlar yapabilir mi? Onlara bakmak lazım. Uluslararası geçerli bir programda yapmak daha güzel olacaktır. Ama biz bunlara ihtiyaç duymadan boru içindeki suyu sınırlı tutaraktan bu hesaba ihtiyaç yoktur. Çünkü zaten TS standartlarındaki bu maddeleri buraya yazıyorum zaten. Bu kurala uyduğunuz sürece hesap yapmanıza gerek yok. Şimdi hızlandırıcı nedir? Hızlandırıcı bu kapağın, şu gördüğünüz kapak belli bir sürede geç açılacaktır. Bunu hızlandıran bir armatür sistemi kuruluyor ıslak kuru alarm vanasının üstüne. Ben bunu en güzel Ayvaz Vana'nın sitesinden göstereyim şeklini. Dediğim gibi üreticiden firmadan firmaya değişir. Şu kuru alarm vanası hızlandırıcı şeması var. Şu şema üzerinden bunu daha iyi izah edecek olur isem tabii ki iç yapısını incelemek lazım. Şu şekilde bir vanayı şey yapalım. Şimdi yolu izleyelim. Bakın gidiş yollarını. Bakın buradan hava geliyor. Bakın böyle geldi. Tabii şurada sistemi var. O ayrı. Hava geldi. Buradan geçiyor. Bakın gördüğünüz gibi vananın şu boşluğuna hava dahil olur. Bir de şuradan bir ünite geliyor. Tabii ki şu hızlandırıcı, şu gördüğünüz ünite. Buradan hava, yani burada hava algısını daha hızlı algılatıp bu aşağıdan bir de kapağın alt tarafından destekleyerekten kapağın daha hızlı açılmasını sağlıyor. Tabii ki bunun iç yapısını Ayvaz Vana'yı ziyaret etme şansımız olursa ya da Duyar Vana, yani Türk üreticiler ya da Tyco gibi bunun iç yapısını çekme fırsatım olursa sizlere daha güzel çekeceğim sayın meslektaşlarım. Yakından incelemek daha güzel olur. Sadece kapağın daha hızlı açılıp suyu daha çabuk boşaltmasına yarayan bir sistem. Bu ek maliyettir. Yani ek maliyetleri üreticilerden alırken ona göre satın almada ekletmeniz gerekir. Şimdi devam edelim. Hem zaten Excel'i tanıtmış oluyoruz hem de konu anlatmış oluyoruz yeni başlayan meslektaşlarıma. Şimdi burada bir hesap yapacağız. Bu programı sizler için yaptım. Katıl üyelerine ücretsiz olarak verilecektir. Destek veren de vermeyene de teşekkür ederim. Emek veriyoruz. Umarım emeğe değer veren meslektaşlarımı da katıl bölümüne beklerim. Şimdi tesisatta hava hacmi hesabı yapmamız gerekir. Şimdi burada örnek metrajlar ben girdim. Bakın şurada işte 1 inç dedim, 750 metre salladım vesaire. Misal burası orta tehlike 1 olsun, hızlandırıcı var olsun. Tamam mı? Hızlandırıcı var olsun.
Hızlandırıcı var olsun. Şuradaki 6 inç boruyu da 50 metre değil de 150 metre girelim. 4 metreküp. Bakın 4.0315 oldu. Mesela tesisattaki hava hacmi. Tesisat zonunuzu büyük küçültmeniz gerekmektedir diye zaten sizi uyarıyor. Bunu ikiye bölmeniz gerekir böyle bir durumda. Bizim tesisatımızda 150 metre boru değil de 120 metre boru olmuş olsun. 3.47 metreküp hacim var. Bu 3.47 metreküp hacim 4 metreküpten düşük olduğu için su boşalma süresi için yeterlidir. Yani şu an hesap yani analiz yapmamıza gerek yok Türk standartlarına göre. Zaten NFPA'de de bu değerler yakındır. Şu hacimler 4.5 olduğunu hatırlıyorum. Şu an NFPA ile ilgili buraya bir bilgi yansıtmadım. Bunu biraz sizler araştırabilirsiniz. Şimdi ondan sonra ne yapacağız? Pompa basıncı. Yani siz hidrolik hesabı yaptınız. Pompa 8 bar çıktı işte dolap artı şey. Buraya 8 bar yazacaksınız. Kapak sonrası basınç direkt 3'e böldürüyorum ben bu değeri. Ama buradaki hava basıncı satın alırken daha düşük çıkabiliyor. Bazı işte Tyco olsun, işte yabancı markalar olsun, belki Ayvaz'da sormak lazım. Genelde pompa basıncının 3'te 1 yani de kapak sonrası basınç alınabilir avan projelerde. Burada direkt 2.7'ye böldürüyorum. Sıkıştırma oranı biliyorsunuz ki 2.7 barda 3.63 kat havayı sıkıştırıyor. Bu durumda sıkışınca şuradaki 3.47'yi 3.63 ile çarpıp zaten serbest hava debisini buluyor. Tesisatın dolma süresi de 30 dakika olacağı için bu iki katına çıkacak. Çünkü biz bunu saat alırsak bunu da 2 saat yani 30 dakika olduğuna göre iki kat alacağız. Sonra işte örneğin bu şehir hangi şehir olsun? Erzurum, aynen dediği gibi rakımı 1000, şu an hatırlamıyorum da 1000 metre aldım Erzurum'u. Kış ayı işte eksi 20, yaz ayı işte 30 derece olsun. Bunları gireceğiz. Seçilen hava kompresörü 420 ise biz bunu 420 olarak alabiliriz. Basıncı da 2.7 3 bar olarak seçebiliriz. Hava kompresörü verimi 0.75 ya da %75 anlamında 0.7 bar falan, yani %7 yani %70 civarında almanız <coughs> yeterli olacaktır. Elektriksel gücü de gördüğünüz gibi 1.69 kW bir kompresör seçildi. Yani bu uygulamacı firmalar için de güzel bir Excel. Gördüğünüz gibi detaylı bir Excel yapmış olduk. Her geçen gün yeni Excel'ler hazırlamaya devam edeceğim. Ömrümün sonuna kadar da zaten bitirebileceğimi sanmıyorum. Bu konular çok derin konular.
Bu mesleği sevmeniz için, yeni başlayan meslektaşlarım da sevmesi için, okulların, üniversitelerin de öğrencilerimizin de sevebilmesi için daha dolgun bilgilere ulaşıp bunları Excel'de hesap programı şekline getirmeye çalışıyorum. Sağ olsun belediyedeki makine mühendisleri arkadaşlarımız beni takip etmeye başlamışlar, takdir ediyorlar. Onlar da inceledikleri projelerde firmalara sağ olsun beni tavsiye etmişler. Teşekkür ederim. Öncelikle bu benim için şereftir. Makine Mühendisleri Odası'yla da görüşüyorum. Umarım yangınla ilgili İstanbul Şubesi'nde bir eğitim düzenleme durumumuz var. Kesin mi değil mi? O Aralık ayında belli olacak. Hidrolik hesapların, yangın hidrolik hesaplarının Excel yardımı ile 4 ana başlık altında anlatacağım. Umarım orada da bir başarı elde ederiz. Saygı ve sevgi çerçevesinde soru cevap şeklinde yapacağım. Çok sorular almaya çalışacağım. Çünkü emin olduğum ve çok üzerine durduğum hidrolik hesaplar var. Onları anlatabilirim detaylı. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun.